Fil enbiyâi vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû udhulû fissilmi kâffeh ve lâ tettebi'û hutuvâti'ş-şeytân innehu lekum aduvvun mubîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Men radiye billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen vecebet lehul cenneh. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem Müslümanlar, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, barış ve esenlik dini İslam ile şereflendiren, Cuma gününün şu icabet vaktinde, Beytullah'ın şubesi olan bu güzide camide, aynı safta bedenlerimizi ve gönüllerimizi buluşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen İslam'ı, imanı, ibadetleri ve güzel ahlakı bizlere öğreten, ümmeti olmakla şeref bulduğumuz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, aline ve ashabına salat ve selam olsun.
Aziz müminler, önümüzdeki salı gününü çarşamba gününe bağlayan gece Rebiülevvel ayının 12. gecesi. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dünyayı teşriflerinin yıl dönümü. Bu vesileyle şimdiden Mevlid gecemizi tebrik ediyorum. Yüce Rabbim bu mübarek gece hürmetine Peygamber Efendimizin sünnetine tabi olmayı, ahlakıyla ahlaklanmayı bizlere nasip eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, şefkat ve inayeti üzerimize olsun. Cumanız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Kıymetli Müslümanlar, hutbeme başlarken okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak bizlere şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Hepiniz topluca barış dini İslam'a girin. Şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü şeytan size apaçık bir düşmandır. Okuduğum hadisi şerifte ise Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz bizlere şöyle seslenmektedir. Kim Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan ve peygamber olarak Hazreti Muhammed'den razı olursa ona cennet vacip olur. Aziz kardeşlerim, yüce dinimiz İslam, barış ve esenlik dinidir. Hak ve hakikat dinidir. Adalet ve rahmet dinidir. Şefkat ve merhamet dinidir. İlim ve irfan dinidir. Hikmet ve medeniyet dinidir. Her ruhun aradığı huzur İslam'dadır. Her gönlün arzuladığı mutluluk İslam'dadır. İslam, yaratılan tüm insanlar dünyada esenlik bulsunlar, ahirette selamette olsunlar diye gönderilmiştir. Karanlıklardan aydınlığa çıksınlar, iyilik yollarına tabi olsunlar, dosdoğru bir hayat sürsünler diye gönderilmiştir İslam.
Kardeşlerim, şu hususu bir kez daha sizlerle paylaşmak isterim. Allah'ın güzel isimlerinden birisi de Es-Selam'dır. Bilelim ki barış ve esenlik kaynağı Allah Teala'dır. Her birimizin namaz kıldıktan sonra okuduğumuz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu duası bizlere bu hakikati haber vermektedir. Allahümme entes selamu ve minkes selam. Tebârekte ya zel celali vel ikram. Allah'ım sen selamsın. Selam, barış ve esenlik sendendir. Yücelik ve ikram sahibi olan Allah'ım sen ne mübareksin. Kardeşlerim, bizler Müslümanız elhamdülillah. Bizler Rabbimizin Selam isminin dünyadaki temsilcileriyiz. Bizi tanıyan İslam'ı sevmelidir. Bizi gören İslam ile tanışmalı ve Müslüman olmak istemelidir. Bizimle komşuluk yapan, bizimle ticaret yapan bizden Peygamberimizi öğrenmek istemelidir. Bizler barıştan yana tavır almakla sorumluyuz. Etrafımıza güven vermeliyiz. Hoşgörü ve kardeşlik ortamına katkı sunmalıyız. Hangi dine mensup ve hangi etnik kökenden olursa olsun toplumun bütün üyeleriyle iyilik ve adalet esasına dayalı ilişkiler kurmalıyız. Çünkü Peygamber Efendimiz bizi şöyle tanımlıyor. El müslimu men selimen nâsü min lisanihi ve yedihi. Müslüman şudur: İnsanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Çünkü Peygamberimizin adı Muhammedül Emin idi. Dün olduğu gibi bugün de ırkı, rengi, dini ve dilleri farklı olsa da bütün insanlarla barış ve esenlik içinde yaşamanın gayreti içerisinde olmalıyız. Unutmamalıyız ki birçok insan İslam'ı biz Müslümanların söz ve davranışlarına göre değerlendirmekte ve tercih etmektedir. Güzel bir söz ve davranışımızdan dolayı bir insanın İslam ile tanışması ve Müslüman olması dünyadan ve dünyalıklardan daha hayırlıdır, daha kıymetlidir.
Kardeşlerim, günümüz dünyasında biz Müslümanların asla kabul edemeyeceği bir kavram olan İslamofobi sıkça kullanılır oldu. Oysa ki barış ve esenlik dini İslam'ın olumsuzluk ifade eden fobi yani korku kelimesiyle yan yana kullanılması asla kabul edilemez. Bugün yerelde Avrupa'nın genelde tüm dünyanın medeniyetini inşa ettiği ilim, bilim, fen ve teknik bilgilerinin neredeyse tamamı ya Müslümanlar tarafından icat edilmiş ya da Müslümanlar tarafından geliştirilmiş veya bugünlere gelmesi Müslümanlar eliyle olmuştur. Bugün biz Müslümanlara düşen İslam'ın emirlerine riayet etmek, tavsiyelerine hakkıyla uymaktır. İslam'ın yüce değerlerini ve güzelliklerini hayatımıza aktarmak, böylelikle İslam'ı en güzel şekilde temsil etmektir. Peygamber Efendimizin şu hadisini aklımızdan hiçbir zaman çıkarmamaktır. Mümin, insanların can ve mal hususunda güvendiği kişidir. Müslüman, elinden ve dilinden insanlara zarar gelmeyendir. Aziz Müslümanlar, buradan tüm insanlara da seslenmek istiyorum. Müslüman olsun olmasın tüm insanlara. Ey insanlar! Bugün sizlere gönül insanı, hak aşığı Yunus Emre'nin şu dizeleriyle sesleniyorum. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Bugün bu mübarek mekandan, Peygamberimizden bize miras kalan bu minberden sizlere sesleniyorum ey insanlar. Dünyada yaşanan bütün çatışmaların ve savaşların son bulması, ancak İslam'ın esenlik veren ilkelerinin hayata aktarılmasıyla mümkündür. Dünyada sel olup akan gözyaşlarının dinmesini ve acıların son bulmasını istiyorsak, Rabbimizin emir ve yasaklarına riayet etmeliyiz. Huzur ve barış ortamının tüm dünyada egemen olmasını umut ediyorsak, Kur'an-ı Kerim'in hayat veren ilkeleriyle buluşmalıyız. Mazlum ve mağdurların, yetim ve öksüzlerin dertlerine derman olmanın yollarını arıyorsak, bunun yolu ancak Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve bütün peygamberlerin insanlığa tebliğ ettiği mesajları bilmekten, yaşamaktan ve sonraki nesillere aktarmaktan geçmektedir. Rabbimiz bir. Hepimiz Hazreti Adem aleyhisselamın çocuklarıyız. İnancı, ırkı, rengi, dili ne olursa olsun insanların temel hak ve özgürlüklerini korumalıyız. Savaşlar son bulsun. İnsanlar, çocuklar açlıktan ölmesin. Bilimsel gelişmelerden ve yeryüzünün zenginliklerinden herkes yararlansın. Dünyanın yarısı açlık ve yoksulluk içinde, diğer yarısı ise büyük bir lüks ve israf içerisinde. Açlıktan ölenler de var, çok yemekten ölenler de var. Gelin dünyanın zenginliklerini adil bir şekilde paylaşalım. Ne açlıktan ölen olsun ne de tokluktan. Dünya hepimize yeter. Hutbemin bu son kısmını 3 dakika içerisinde son paragrafını cemaatimizde Türkçe bilmeyen kardeşlerimizin olduğunu görüyorum. Onlar için bir de buradan bütün dünyaya mesaj vermek için Fransızca seslendirmek istiyorum. Je voudrais m'adresser d'ici à toute l'humanité. Aux gens, aujourd'hui, je m'adresse à vous par les paroles suivantes de Yunus Emre, l'homme de cœur, l'amoureux de la vérité. Faisons connaissance, facilitons les choses, aimons et soyons aimés. Le monde ne restera à personne. Aujourd'hui, je m'adresse à vous depuis ce lieu béni, depuis cette chaire que nous avons héritée du prophète Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. La fin de tous les conflits et toutes les guerres dans le monde n'est possible que par la mise en œuvre des principes de paix de l'islam.
Si nous voulons que le flot de larmes dans le monde s'arrête et que la souffrance prenne fin, nous devons obéir aux ordres et aux interdictions de notre Seigneur Allah Celle Celaluhu. Si nous espérons que la paix et la tranquillité règnent dans le monde entier, nous devons respecter les principes vitaux du Coran-ı Kerim. Si nous cherchons des moyens de remédier aux problèmes des opprimés, des victimes et des orphelins, le seul moyen d'y parvenir est de connaître, de vivre et de transmettre aux générations suivantes les messages transmis à l'humanité par notre prophète Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem et par tous les prophètes. Notre Seigneur est unique. Nous sommes tous les enfants d'Adem aleyhisselam. Nous devons protéger les droits fondamentaux et les libertés des personnes, indépendamment de leur foi, de leur race, de leur couleur ou de leur langue. Les guerres doivent cesser. Les hommes, les femmes et les enfants ne doivent pas mourir de faim. Que chacun bénéficie du progrès scientifique et des richesses de la terre. La moitié du monde souffre de la faim et de la pauvreté, tandis que l'autre moitié vit dans le luxe et le gaspillage. Il y a ceux qui meurent de faim et ceux qui meurent de suralimentation. Partageons équitablement les richesses du monde et que personne ne meure de faim ou de satiété. Le monde suffit à chacun d'entre nous. Oui, le monde suffit à chacun d'entre nous. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guri'el Kur'anu festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallahil İslam. Sadakallahul azim.
<clears throat> Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tazimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekameti şe'ni şerefi safiyyih. Fegâle azze ve celle min gâilin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme ansuril İslam vel müslimin. Allahümme ansur men nasarad din. Vaklul men hazelel müslimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve adkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya azizu ya gaffar. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bismillah. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ya'idukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, iyilik yapmayı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Her türlü kötülükten, fenalıktan, münkerden, haksızlıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.